Arkadaşlar merhabalar. Aracımız Megan 1. Ön takımlarda sorun var. Rot başları sıkıntı ve motor arka takozumuz sıkıntılı. Ustamız yapacak. Merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
Sağ ol. Hocam şimdi motorun arızası nasıl anladık? Motor takozun sıkıntılı olduğunu.
Yani arka takozu ölmüş abi. Yani gösterdiğimiz gibi dur göstereyim sana.
Evet.
İşte gördüğünüz gibi sallanıyor motor. Zaten bunu içeride kalkışlarda fark edersiniz. Motor vuruntu yapar, bir de vitesi sallama yapar.
Hı hı.
Ha, oradan anlarsınız. Şimdi biz bunu değiştireceğiz. Ona bir tane kulak aldık. Yani rot başlarımız öyle. Onları değiştireceğiz.
Rot başlarının öyle olduğunu nasıl anladık?
Yani rot başları zaten salladın mı belli olur. Bakın.
Bunu normal kirikoya kaldırdığımızda böyle sallasa olur değil mi? Yani anlaşılır.
Tabii her şekilde anlaşılır yani. Bazıları zaten rot balansa götürüyor, rot ayartörlerine götürüyor, onlar yapıyor.
Evet.
Yani bakıyor düzenlere mesela. Öyle. Bunlar değiştirelim, bize bakalım.
Evet. Arkadaşlar çok pahalı bir şey değil. Rot başlarımız şunlar. Şurası rot başlarımız. Şunlar 40-50 lira bir şey. Şu 40-50 lira. Şu rot başlarımız arkadaşlar. Şunlar da 40-50 lira. Şu da 40-50 lira. Bir arkadaşlar çok uygun bir fiyata yapacak sağ olsun. Şu da motor arka takozunu söktü takacak arkadaşlar. Bunu da ben 70-80 liraya falan aldım. Kendisi ufak bir uygun bir el emeğiyle yapacak sağ olsun.
Ya bizde asla fiyat artışı olmaz. Hakkımız neyse odur.
Aynen.
Dürüst.
Şanlıurfa Evren Sanayi burası arkadaşlar. Şanlıurfa Evren Sanayi. Hocanın yeri. Hocanın yeri değil mi burası?
Aynen.
Yani hocanın yeri derseniz size gösterirler. Hoca Otomotiv. Aşağıya telefon numarasını bırakacağız. Yorum da yaparsanız size yardımcı olacağız. Yardımcı olmaya çalışacağız. Telefon numarasını da bırakacağız. Şimdi
Her türlü araç yaparız. Sıkıntısız.
arkadaşlar arka koruma değişimi çok
Genelde bunu şimdi kızağı sökmek lazım. Şu kızağı sökmeden halletmeye çalışıyoruz şu anda.
Peki. Gel şunu çıkar.
Getir hemen bu kızağı sökelim bakalım. Kaldır. Hadi hadi hadi, zaman çok geçiyor.